Yeni ev için Temu'dan yaptığım alışverişimin ikinci partına hoş geldiniz. Bu partta yatak odam için düşündüğüm ufak bir dekorasyon fikrim vardı. Şimdi aldıklarımı birlikte yerleştiriyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bu ürüne belki daha önce denk gelmişsinizdir. Ben de bir başkasında görüp çok beğenmiştim. Aslında bu bir sehpa ama ben bunu yatak odamda yatağımın yanında böyle ufak bir komodin niyetine kullanmak istedim. Kurulumu yine çok kolay ve keyifliydi. Zaten böyle demonte ürünleri kurmak benim için çok eğlenceli oluyor ve bu ürünleri kullanmaktan daha fazla keyif alıyorum. Gördüğünüz gibi yine çok tatlı ve pratik bir ürün oldu ve bence yatak odama çok yakıştı. Şimdi bunun üzerini biraz süsleyelim. Canlı çiçeklere bayılsam da evde asla muhafaza edemediğim için böyle yapay laleler aldım. Özellikle iki paket aldım ki şöyle biraz dolu dolu gözüksün. Bunları da yatak odamda dekor olarak kullanacağım. Ve Temu'da hep görüp bir türlü alamadığım bir ürün vardı. Bu sefer bunu da sipariş ettim. Bu dijital saatin görüntüsüne bayıldım. Ayrıca çok fazla özelliği varmış. Odanın sıcaklığına bile buradan bakabiliyorsunuz. Tam istediğim ve hayal ettiğim gibi bir köşe oldu. Gece yatarken artık telefonumu ve kitabımı başucuma koyabileceğim. Bu yüzden çok mutluyum. Ve son olarak bir de bonus paketimiz var. Bunu da aslında nereye koyacağımı bilemeden sipariş etmiştim. Ama bu da bence kendi kendine yerini bulan bir ürün oldu. Kurulumu bunun da çok basit. Böyle çubukları birbirine geçirerek 3 katlı bir stand haline getiriyorsunuz. Banyoda sürekli dağınık duran bu alanımı saniyeler içinde toparladı. Bu ürünü de şimdilik burada değerlendireceğim. Aldıklarımın linkini isteyenler yorumlara link yazmanız yeterli. Mesajla gönderiyorum.